Merhaba, günaydın. Böyle bir icat yaptık amcamla. Kirazı toplamak için. İnşallah toplayacağız herhalde. Böyle fındık var. Böyle dutlar var. Bahçede başka ağaçlar var. Elma var. Burada böyle başka bir ağaç var. Burada armut ağacımız var. Güzel bir armut. Şimdilik daha çok ufak ama büyüyecek inşallah. Böyle yavrular var. Topluyorlar. Horozumuz var orada. Evet. Böyle bir durum. Sonra görüşürüz.